Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel fırsatlık yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine sadece 9 kilometre mesafede, Gönen Bandırma yoluna 1 kilometre mesafede resmi kadastro yolu bulunan, sulama kanalı bulunan 9 dönüm yerin tanıtımına geldik. Yerimiz bulunduğumuz köye çok yakın, Gönen şehir merkezine yakın. Şu an içerisi boş, ekili değil. Topraklarımız verimli, yaz kış ulaşabileceğimiz bir yer. Şöyle dilerseniz yerimize bir bakalım. Ben size yerinizin sınırlarını tanıtayım önce. Tabii yolda su var ama araçla yaz kış devamlı gelinebilecek yol. Aracın kalma ihtimali yok. Sınırlarımız buradan böyle başlıyor. Resmi kadastro yoluna olan sınırımız böyle devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Burada ne yapabiliriz? Buraya yatırımlık olarak alabiliriz. Veya çiftçilikle uğraşıyorsanız burada buğday ekiliyor. Nohut ekiliyor. Ayçiçeği ekiliyor. Efendime söyleyeyim fasulye ekiliyor. Topraklar verimli. Yerimizin su sıkıntısı yok. Değerli izleyicilerimiz, özellikle belirteyim. Yerimizin alt kısmında sulama kanaletimiz var. Yine üst kısmında da burada bizim yerimizin üst kısmında ana kanalımız var. Tabii şu an içerisi boş. Buraya yazın su veriliyor değerli izleyicilerimiz. Evet, sınırımız böyle devam ediyor. Ben yerimizin resmi kadastro olan sınırımızı size tanıtım yapacağım. Drone çekimlerinden de göreceksiniz. Bu şekilde aşağıya doğru devam ediyor. Evet, böyle devam ediyor. Burada meyvecilik yapan komşularımız da var değerli izleyicilerimiz. Yine karşı taraf komple meyve bahçesi. Şöyle yaklaştırayım. Toplam 9 dönüm yerimiz bu şekilde devam ediyor.
Şurada hafif bir girinti var. Yerimizin sınırı oraya kadar devam ediyor değerli izleyiciler. Yine burada etrafta yan komşularımız kendilerine hobi bahçeleri yapmışlar. Görüyorsunuz. Gönen şehir merkezine çok yakın. Gönen Bandırma yoluna çok yakın, 1 kilometre mesafede. Ben tanıtımımı size resmi kadastro yolundan yapıyorum. Tarlanın içine girmedim. Tarlayı bu yıl ekmemişler. İçerisi boş. Az önce bahsettiğim gibi topraklar verimli toprak. Buraya sılajlık mısır ekebilirsiniz, nohut ekebilirsiniz. Buğday için elverişli veya meyve bahçesi yapabilirsiniz değerli izleyiciler. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Yatırımlık olarak da alabilirsiniz. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Drone çekimlerini sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yerimize müşteri çıktığı zaman bizim her zamanki yaptığımız gibi yine alıcıyla satıcıyı yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapıyoruz. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere.